Merhaba hocam, iyi akşamlar.
Merhaba kızım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol kızım. Senin de bayram mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben de öpüyorum ellerinden.
Çok sağ olun.
Ben de sağ ol.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Merhaba hocam.
Merhaba Nurcan, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim canım.
Bayramınız mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim, gözlerinden öperim. Seni de arayıp soranlar çok olsun.
Teşekkürlerim hocam, sizin de. Sevdiklerinizle güzel bir bayram diliyorum size.
İyi günler yavrum. Çok teşekkür ediyorum. Ailene çok selamlar, sevgiler.
Görüşürüz hocam.
Kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim Toprakçığım. Senin de bayramın kutlu olsun.
Öpüyorum seni.
Ben de seni öpüyorum. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba canım. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim hocam, bayramınızı kutlamak için aramıştım ben.
Ay çok teşekkür ederim canım. Ben de senin ve ailenin bayramını kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ne var ne yok?
İyilik, sağlık hocam, evdeyiz. Olabildiğince e, izole olmaya çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. İnşallah daha yakınlaşacağımız sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Çok teşekkür ederim aradığın için.
İnşallah hocam, ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Alo.
<laughs> Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Aksel, sen nasılsın?
İyiyim ben de hocam, teşekkür ederim. Hocam,
Bayramın kutlu olsun.
teşekkür ederim. Ben de bayramınızı kutluyorum. Ailenizle güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum.
Teşekkürler. Ne yaptın? Nasıl gidiyor bayram?
Güzel gidiyor, ne olsun, ailemiz de öyle, evdeyiz işte. Sizin nasıl gidiyor hocam?
Teşekkürler. Biz de aynı şekilde. Bir yere gidemiyoruz malum. İnşallah bundan sonraki bayramlar yine eskisi gibi gayet güzel bir şekilde geçer. Kendine çok iyi bak.
İnşallah hocam.
Ailene çok selam söyle. Teşekkürler aradığın için.
Teşekkür ederim. Size kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam.
Bayramın mübarek olsun babaanneciğim.
Senin de mübarek olsun çocuğum. Allah tekrarına nasip etsin. Nice yıllara. Allah senin de torunlarını nasip etsin.
Nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Senin de ailenin de tüm ülkemizin bayramı mübarek olsun.
Teşekkürler.
Çok özledim öğrencileri.
Amin hocam. Hocam biz de sizleri çok özledik.
Sizleri özledim. İnşallah bir dahaki bayrama kucaklaşmak dileğiyle.
İnşallah hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyisin.
Ee, şey Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun canım. Aynı zamanda on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramınız da kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yavrularım benim.
Anneanneciğim.
Bayramın mübarek olsun anneanneciğim. Seni çok özledim anneanneciğim. Ben de sizi çok özledim çocuklarım.
Merhaba Rukiye.
İyiyim. Merhaba öğretmenim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ben de çok iyiyim. İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol, çok teşekkürler. Sen de bayramın kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Nice bayramlara.
İyi bayramlar.
Sağ ol, iyi günler.
Şeker tadında bir bay- Ramazan bayramı geçirmenizi, her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyorum.
Sağ ol. Ben de senin de ailenin de bayramını kutlarım. Bizim oralarda şöyle denir, sizin de orada vardır belki. Allah tekrarını nasip etsin derler. Artık tekrarını yüz yüze kutlamak ümidiyle diyorum.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Var mı söylemek istediğim şey?
Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Sağ olun. Ben de sizi çok seviyorum. Ailene, herkese tekrar selamlar. Sağlıklı günler.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Merhaba hocam.
Merhaba Esra'cığım, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl geçiyor evde günler?
Normal hocam, her zamanki gibi. İşte yine evdeyiz. O şekilde.
Evdeyiz uzun bir süredir. Aynen öyle.
Evet.
Sabredelim bakalım, bitecek bu günler. Sağlık, en önemlisi sağlık biliyorsun.
Evet. Bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim Esra'cığım. Ben de senin ve ailenin e, Ramazan bayramını kutluyorum. Evde mutlu, huzurlu bir bayram geçirmeni diliyorum.
Ben de hocam.
Çok teşekkür ederim aradığın için.
Ne demek hocam, ben teşekkür ederim asıl.
Görüşmek üzere. Çok öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum hocam. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Anneanneciğim bayramın mübarek olsun. Ellerinden öpüyorum. Şekerimi de isterim artık.
Kutlu olsun. Nice bayramlara.
Hep beraber. Teşekkür ederim.
Öptüm.
Bayramınız kutlu olsun hocam. İyi bayramlar.
Sağ olsun. Bayramımız kutlu olsun. Ee, bayram e, inşallah tüm Türkiye ve dünyaya e, sağlık, mutluluk ve huzur getirir. Herkesin bayramını kutluyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah hocam. Görüşürüz hocam.
Merhaba Kadriye, nasılsın?
Merhabalar hocam, siz nasılsınız?
Biz seni gördük, daha iyi olduk. Nasıl geçiyor?
Bayramınız mübarek olsun.
Senin ve ailenin de canım. Nasıl geçiyor bayram?
İyi geçiyor hocam. Ailemleyim, evdeyiz. Sizin?
Evet, dikkat edin. Bizler de aynı şekilde. Bu Pamuk Prenses'le birlikte güzel bayram geçiriyoruz.
Çok tatlısın. Maşallah hocam, çok tatlı.
Teşekkürler ablası. Bak abla. Öpücük at ablaya. Hadi.
<laughs>
Aferin güzel kızıma.
Sizi ve okulu çok özledik hocam.
Bizler de sizleri özledik. İnşallah sağlıklı bir şekilde e, bu dönemi atlatırız.
İnşallah.
Sonrasında okulumuza ulaşırız.
İnşallah hocam.
Hoşça kal diye ablaya.
Hoşça kal.
Ailene çok selamlar. Kendine iyi bak.
Siz de hocam. Kendinize iyi bakın.
Ve okulda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Hadi. Çekilin abinin aşkım. Hadi bay bay ablası. Hoşça kal.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere hocam.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun.
Senin annenlere çok selam söyle.
Aleyküm selam top Aleyküm selam söylerim.
Onların da bayramını kutluyorum.
Onlar da senin bayramını kutluyor. Toprak nasıl? Ne yapıyor?
Toprak iyi, biraz önce yanımdaydı.
He.
Kaçtı.
Öp onu gözlerinden. Çok öpüyorum.
Biz de seni çok öpüyoruz tatlım.
Görüşürüz Kezban ablacığım. Seni seviyorum. Hoşça
Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İlk öncelikle sizin ve ailenizin Şeker Bayramı'nı kutlarım.
Senin de bayramın kutlu olsun. Büyüklerin ellerinden öp, büyüklerinin gözlerinden öperim.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar dilerim.
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz? on C sınıfından Rabia ben. İyiyim, siz?
Sağlığınız, sağlığınız yerinizde inşallah. Çok şükür. Çok özledik ya. Biz de. Sağlıklı ve huzur... Ay konuşamıyorum. Çok heyecan yaptım. Teşekkür ederim. Sağlıklı ve huzur içinde Ramazan bayramı geçirmeniz dileğiyle. Rica ederim. <laughs> Çok heyecanlı.
Bayramınız mübarek olsun.
Senin de çocuğum, senin de bayramın mübarek olsun.
Allah çok bayramlar göstersin sizlere.
Amin hepimize.
Allah çok çok bayramlar göstersin yavrularım.
Çocuklarıma iyi bayramlar.
İyi bakın.
Tekrardan nasip etsin çocuklarımı.
Amin amin.
Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum.
Biz de size.
Bir şey söylesem.